Hayatımızda aldığımız çoğu kararlar mantıklı mı? Bizim için dönüm noktası olan kararlarımız mantık süzgecinden geçerek mi dünyaya doğuyor? Böyle düşünüyorsanız maalesef yanılıyorsunuz. Hepimiz mantıklı kararlar aldığımızı sanıyoruz. Ama aslında duygularımız tarafından ciddi anlamda yönlendiriliyoruz. Peki biz mantığımızı nerede kullanıyoruz? Tabii ki bahaneler üretmek için. Bunun farkında olan cevval insanlar duygusal manipülasyon taktiklerini kullanarak bizi etkilemeye çalışıyorlar. Bu noktada size 3 altın değerinde duygusal manipülatif yöntemleri açıklayacağım. Bu gerçekten de haddini aşan, sınırları zorlayan 3 duygusal manipülatif yöntemi sizinle gerçekten insanları da etkilemeniz için değil, size yapılırsa ciddi anlamda tepkinizi gösterin ya da farkında olun diye paylaşıyorum. Herkes hazırsa başlıyorum. Birinci kural, çerçeveleme etkisi. Bunu yabancı literatürde framing effect olarak değerlendirirler. Peki nedir bu çerçeveleme etkisi? İnsanlara aynı bilgiyi farklı çerçevelerde sunduğunuzda tamamen farklı tepkiler alırsınız. Bu yöntem sayesinde kötü bir haberi bile pozitif çerçevede sunabilirsiniz ya da yapılması zor bir görevi birine rahatlıkla kabul ettirebilirsiniz. Bu noktada iki tane örnek cümle göstermek istiyorum. Birinci cümlede şöyle bir ibare var. Bu yöntemle %10 başarısız olabilirsiniz. İkincisinde ise bu yöntemle %90 başarılı olabilirsiniz. Bunların hangisi bize daha çekici gelir? Elbette ikinci cümle. Şimdi bunu biraz da güncel hayattaki örneklerle pekiştirelim. Fast food restoranları bunun için ideal örnek. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Pek çok size opsiyon sunuyorlar. Orta boy, büyük boy, küçük boy ürünler ve büyük boy ürünleri o kadar pahalı gösterirler ki siz orta boyu tercih ederek mantıklı bir karar aldığınızı düşünürsünüz. Aslında bu mantıklı bir karar mıdır? Hayır. Onlar size duygusal manipülatif yöntemle etkilemeye çalışırlar. Amaçları sizi zaten orta boya yöneltmektir. İkinci kural, duygusal tetikleyiciler kullan. Hissettirdiğin, söylediğinden her zaman önemlidir. Mantıklı argümanlar yerine kişiye duygusal hikayelerle tepki vermesini sağlamamız gerekiyor. Yani kuru veriler ikna etmeye yetmez arkadaşlar. Onun yerine kendilerini hikayenin içinde bulabilecekleri duygusal senaryolar anlatmanız gerekiyor. Bu noktada en çok ne kullanılır? Korku, öfke, umut, bunlar en güçlü tetikleyicilerdir. Mesajını bu duygulara bağlayarak Hedef kitleye sunman gerekiyor. Kimse hedefin artık. Bunu biraz da gerçek hayattaki örnekleriyle tartışalım. Bağış kampanyaları bunun için birebirdir. İki tane görsel düşünün arkadaşlar. Birinde istatistiksel olarak açlık oranını görüyorsunuz. Bir diğerinde ise aç bir çocuğun yüzünü görüyorsunuz. Burada hangisinden daha çok etkilenirsiniz? Tabii ki sayısal veriler yerine görseldeki çocuğun profiline. Üçüncü kural, herkes yapıyor etkisi. Maalesef insanlar başkalarının yaptığı şeyleri bilinçsizce taklit eder. Bir şeyin popüler olduğunu düşündüklerinde onun kesinlikle doğru olduğunu zannederler. Bunu isterseniz yine güncel hayattaki örnekleriyle tartışalım. Yine aklıma restoran geliyor. Şöyle bir yazı gördüğünüzü düşünün. En çok satan burgerımız bu. Böyle bir yazı gördüğünde yüksek ihtimal sen de onu sipariş edeceksin. Çünkü herkes onu tercih etmiştir ve sen de en iyi seçeneğin o olduğunu düşüneceksin ve böylelikle algısal noktada seni etkileyecekler. Mantıklı olduğumuzu sanıyoruz ama aslında hepimiz duygularımızın esiri oluyoruz. İşte bu yüzden iyi hikayeler, korku, umut, sosyal baskı bizi kolayca yönlendirebiliyor. Peki siz en çok hangi manipülasyon tekniğine maruz kaldığınızı fark ettiniz? Yorumlarda paylaşın. Umarım sizin için faydalı bir içerik olmuştur. Diğer videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.